Selam arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi yine Nulls Brawl oynayacağım. Bugündeki video çekmek ne kadar zor bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Tabii bugün de dört beş video çekenler var ama bu benim umurumda. Ya gerçek İlker. Ha, tamam. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi birazcık şimdi birazcık bunun sesini kısacağım.
Ayaklarını çeker misin ya?
Arkadaşlar. Ee, hangi hangi karakter oynayacağımı bilmiyorum. En son Surge'ü bayağı kasmışım. Surge'den belki devam edebilirim diye düşünüyorum. Çünkü Surge'le gerçekten iyi oynuyorum. Ne kadar gerçek Brawl Stars'ta Surge'üm olmasa da önceden oynadığım için eski hesabımda gerçek Brawl Stars'ta Surge'üm olduğu için birazcık şanslıyım arkadaşlar.
O şuraya şuraya Volkan. O eskileri kullanıyorum orada.
Arkadaşlar işte şu anda ne yapabilirim bilmiyorum. Surge kasacağım arkadaşlar. Surge Protector. Surge Protector.
Tamam işte bir bu kadar daha aldım mı?
Alma alma artık tamam. Onlar bir gitsin bakalım. Lütfen. Almayın. Te, siz gidip gelene kadar, te şeye kadar yeter o bize.
Beni görmedim mi Chester gerçekten? Bakacağız.
<laughs> Bir tane soğuk koydum.
Git lan, ben seninle arkadaş arkadaş olma.
İki tane dolduruyorum, bir sıra onlar koyuyorum.
Piper sakın arkadaş olma.
Buraları silip şöyle.
Piper sakın. Piper seni satacak. Piper aranızdaki güce bak.
Beni getirmek
Piper aranızdaki güç mesafesine bak ya.
Şişeleri atmıyorum ki.
Oo,
Doldurup doldurup koyuyorum biraz biz eve de şey yapalım diye.
tamam arkadaşlar.
Çünkü bu sadece şeye giderken alsın diye şişeleri bırakıyorum.
Şimdi burada Bo falan var arkadaşlar. Hmm. Abi Bo beni gördü. Kaç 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 kaç. Şurada kimse yok mu? Oo, şurada kimse yok. Yok.
Çünkü orada on beş lira.
Oh, çok fena sıkıştım. Abi her tarafında düşmanlar var. Bunlar hala takım mı ya? Of.
Yani pazar pazara gidiyor.
Bo helal olsun lan sana.
Sabahleyin iki tane kahve de. Bir kahve.
Bo işte ben hep bunları çekiyorum ya. Üf.
Bizim sehpadan
Görüyorsun işte ben hep bu, böyle insanları çekiyorum.
on lira.
Bak ya hala takımlar.
Ya bu başka insan mı yok?
Büyük abi.
Abi yemin ediyorum başka insan yok gibi davranıyorum.
üç yüz kırk.
Yemin ediyorum.
Tabii tabii komple. Komple onların o bölge tabii o bölge olduğu gibi komple. Aha.
Tam beş bin oldu şimdi. Satürn, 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 Satürn. Şimdi ben giderim buradan dakika bir takım olurum var ya. Hiçbiriniz hayatta kalmazsınız. Abi! İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Sıçtım.
Yaparlar.
Sıçacağım ağzına ama. Giderim buradan Edgar'la Kenji ile bir takım olurum. Bir takım olurum. Hiçbiriniz hayatta kalamazsınız.
Gemilerine falan adamları
Bu beni nereden gördü? Bu beni görmeden rastgele salladı değil mi lan? Oha abi. Abi abart. Ee, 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 ben çok küçüğüm. Ee. Saldılar beni.
Peki
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Orkarelo, orkara, bır bır, patapim, tralala, tralala. Bak ben her zaman takım olanlara karşı düşmanım, düşmanımdır. Takım olmaktan nefret ederim. Olsun. O takım olanı öldürdüm ya. Şu anda çok mutluyum. Takım olanı öldürdüm ya, benim görevim bitti. Benim amacım takım olanları öldürmekti ve bu işi başarıyla yaptım. Olur mu lan? Oldu lan. Satürn. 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 Lan. Kırık. on bir oldu, otuz beş bin. Ha ha, helal olsun lan bana. Aferin babaannem sen. Oho. O so prime so pada so de so. Sney mana, sney mana, sney mana, e, o, o, mana.
Öl bakayım Kenji. Bır bır patapim tralero tralala bır bır pat. Aynen aynen aynen. Şu an öldürdüm ben, aynen aynen. Şu an öldüm bak. Üstüne atlama. Kitchen. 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 Ne yerimiz bunlar abi. Kapı geldiler, kapı geldiler, kapı.
Yani benim masrafım ben değil mi?
Biz buradan hayatta çıkmayız ha. Belki çıkabiliriz. Üf, hem öldürdüm hem ultimi doldurdum. Abi kaç, abi kaç, abi kaç. Çok kısa, çok son anda kaçtım bu arada. Kendim in. Senin ama tövbe estağfurullah. Hadi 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 hadi. Kenardan kaç.
Camı açtın mı oradan dedim.
Sen onu öldür var ya. Öldürdük. O dislike'a bastı. Sorun değil, tamamdır. Katlanacağız maalesef. Çünkü yenildik dur. O maymun emojisi nerede, o maymun emojisi? Ben onu bulacağım. O maymun emojisi nerede? Maymun emojisi. Ha, şu. Dur ya, bu kadar da şey olmayalım. Bır bır patapim pralala pralala pır pır patapim pralala pralala. Abi bin beş yüz kupa ol olsam var ya, o kadar çok mutlu olacağım ki. Bastır mı benden, bastır bastır evladım. Bastır evladım, bastır. Bastırdır evladım, bastır der. Ha, bu ne ya? E, gebertirim seni terbiyesiz.
Eve şurada. Ultimi. Hepsine karşı geliriz. Ultim ya. <gasps> Eyüp, Eyüp, Eyüp. Tamamdır o bizim. Ha ha. Oğlum biz ondan kill doldururuz ha. Bastır evladım, bastır. Bastır evladım, dayan, bastır evladım. Yes. Kendi rekorumu geçtim, geçtim. Şimdi kulübe bakalım bir. En çok kupası olan arkadaşın Surge'ü kaç kupa? bin iki yüz kırk beş. bin iki yüz yetmiş dört. Dur bakalım bir saniye. Liderlik tabloları, yerel, savaşçılar. Var mıyım? Bir bakalım hemen. Oğlum yerel, savaşçılar. La Drago değil. Kenji bin iki yüz. Taha Emoş. Dünyada da Taha Emoş. Oğlum dünyayı boş ver. Dünyaya zaten giremem. on bir bin ondan aşağı. on bir bin iki. Dur bir saniye. bin iki yüz yetmiş dört, bin üç yüz, bin dört yüz, bin. Miko maymun arkadaşım. Ma arkadaşım bir maymun çıktı. Arkadaşının maymun olduğunu öğrenmiş. Yalnız biz geçen tur nasıl kazandık lan? E Max oynamıyor. Tamamdır, Max bizim. Takımı yok ettik. <laughs> Ha ha. Abi Max, Max A F K'ydı. Çıldırın arkadaşlar. Pardon. Abi abi. Adam up kaptı. Adam adam fişi çekti. Git.
Aha. Aa. Ya, aha ortası bomboş. Hadi lan. Dört takım. On kaç. Kaçabilirsen kaç. Hayır. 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 Miko mal mısın? <laughs> Dört. Dört takım. Büyüttük. Ah. İki takım. Tamamdır. bin üç yüz oldum. Kendi rekorum. bin üç yüz elli dokuz. Dur bir saniye. Yanlış yere bastım sanırım. Savaş günlükleri. Oh! Abi adamı adamı oh Lily ile beş yüz seksene düştü. Ben daha Surge'de sadece sekiz yüzlere kadar düştüm. Hiç öyle yedi yüzün altına düşmedim. Hep sekiz yüzlerde kaldım. Chester. Chester iyidir ya. Eğer o Grey'li takımı öldürebilirsek birinci olabiliriz. Biz de bir kardeşimiz izliyormuş. Bu arada arkadaşlar. Ee, o kardeşimiz için de yenebiliriz. Kardeşlerimize rezil olmamamız lazım. Değil mi arkadaşlar? Bu neydi? Bu neydi şimdi? Hayır bu neydi bu neydi? Lan bu neydi? Nasıl olabilir? Abi. Up, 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 katlar, katlar. Emoş, İbişin. Bunun takım arkadaşı nerede? Oo gördüm takım arkadaşını. Zeta Uk. Zeta Uk. Kaç. Kaçabilirsen kaç. Kaçabilirsen kaç. Başka bir şey demiyorum. Bır bır patapim tralera trala bır bır patapim tralera trala. E H H H H H. Savaşın bakım evlatlarım.
Ay benim. Helal olsun lan. Helal olsun. Helal olsun, helal olsun ben. Hala üç takım var. Şaka gibi. iki kaldı. Oha! Adam ikimizi de tek ultisiyle tekledi. bin dört yüz kırk dokuz. Abi kendi rekorumun üstüne üstüne rekor kırıyorum. Kendi rekorumun üstüne üstlük rekoru da kırıyorum abi, mükemmelim. Darlı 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 iyidir iyidir iyidir. Yenir yenir yenir.
Ben uzatayım. Tamam.
Oğlum. Yüklerimize dalmayın lan. Yüklerimize iş mi koyuyorsunuz lan? Abi öldüm. Öldüm. Lan kaç. Kaç sana mal mısın oğlum? Abi yemin ediyorum geri zekalı. Yemin ediyorum geri zekalı. Abi mal mısın? Ya şuna bir bak ya. Yemin ediyorum aptal.
Bitti yarın gelecek.
Bizim şey savaşına girdiğimizler. Neydi onun adı? Dur lan. Colt'ta bir şey deneyeceğim. Colt böyle ya. Bunu seçince... Oha! Colt'a ne oldu lan? Kit geldi takım arkadaşım olarak. Abi. Maisie gelseydi keşke ya. Maisie gelseydi bu arada Kit'ten daha mutlu olurdum. Kit en sevdiğim en sevdiğim şeylerden biri olabilir. Karakterlerden biri olabilir ama Maisie daha güçlü. Hepsini savuşturdum. Hepsini savuşturdum.
Bak üstündekilerini vereceksin, yıkıyorum çamaşırı şimdi. Giyeceksin. Elbiselerde yaparsın. Bize her şeyi bırakıyor.
Atla. Yalnız adam ulti açtı. Biz ulti ebedi. <clears throat> Babaannem verdi, hiçbir şey konuşmuyor. Arkadaşlar böyle benden bu kadar. bin beş yüz kupa olması olma videosunu da çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.